Asman Hanım. Asman Hanım nereye böyle? Selam sabah yok mu?
Aa, Salih Bey hiç fark etmedim. Oldu. Size iyi günler.
Ee, iyi günler.
Lan dursana diyorum sana ya.
Ne oluyor çocuklar?
Salih Kaptan, sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Ey de babam balığa çıkacak, meşgul ediyorsun yani.
Zarife? Söyle, söyle evladım.
Ya ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
E bilmiyorsan söyleme o zaman.
Zarife! Söyle oğlum.
Ya şimdi biliyorsun ki biz bu köye yerleştik sayılır ailecek.
Hı?
Burada da kalacağız gibi gözüküyor.
Hı?
Ya ben de koskoca adam oldum. Bir düzene ihtiyacım var.
Elbet.
Yani ben şey diyorum. Ee,
Ay.
eğer kabul edersen ben yanında çalışmaya başlayıp iyi bir kaptan, iyi balıkçı olmak istiyorum. Yani sırt sırta çalışacağım bir dost, bir evlat kazanmak istiyorsan ben hazırım.
Savaş beni çok şaşırttın. Çok şaşırttın beni. Ya ne demek? Yani ben senin insanlığından, dostluğundan şüphem yok. Ama ya bu işler sabır ister, biliyor musun? Emek ister, metanet ister. Her şeyden önce seveceksin bu işi. Sevda ister. Ya.
O sevda zaten benim içimde var Salih Kaptan. Kabul ediyorsan eğer
Ya Samet, ne demek ya? E, öyleyse hayırlı olsun. Sana güvenim tam.
sana güveni boşa çıkarmayacağım kaptan.
Hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Zarife, sen de eve vakitlice dön. Hadi kızım. Hadi. Hadi biz de çıkalım. Oo, Savaş. Bak öyle bir günde balığa çıkılmaz. Az önce ben sana ne dedim? Sabırlı olacaksın dedim. Hı? Şimdi biz dönene kadar sen bu ağları temizleyeceksin. Sonra sana ağ tamir etmesini öğreteceğim. Tamam mı?
Tamam kaptan.
Hadi bakayım. Hadi biz de çıkalım, geç kalmayalım. Tamam kaptan. Haydi bakalım. Zarife eve dön sen de.
Tamam. Teşekkür ederim söylemediğin için.
Bu söylemeyeceğim anlamına gelmiyor ama. İnadım inat. Fırsat kolluyorum sadece. Ne oldu, sen niye bekliyorsun burada?
Öyle ben e, güneşleniyorum azıcık.
Baban gelince onunla konuşurum diye korkuyorsun değil mi?
Ne korkacağım ya?
Ne gülüyorsun kızım, çok mu komik?
Ya onlar öyle mi temizlenir ya? Komik tabii.
Çok biliyorsun sen.
He çok biliyorum ben balıkçı kızıyım herhalde.
Çok biliyorsan gel yardım et o zaman, gülmesene.
Beni mi dedin?
Yok Zarif. Tependen bir kuş geçiyordu az önce, ona söyledim. Ya hadi neyin inatçısın, gel yardım et iki dakika ya.
Ey madem. Bırak bakayım beni. Lan ne yapmışsın öyle sen?
Sen de beni özledin biliyorum. O yüzden bekliyorsun yanımda.
Özledim tabii. Ey oldu oldu tamam. E, ey o zaman git sen de. Babam gelince ben diyeceğim. Savaş diyeceğim. Hepsini hemen öğrendi. Hepsini o temizledi diyeceğim.
Ya gerek yok, ben söylerim ya. Hem ilk günden işten kaytarmak olmaz değil mi? Ben bekleyeceğim Salih Kaptan'ı.
Sen gerçekten konuşacak mısın babamla?
Konuşacağım.
İyi şey yapacaksın. İstemiyorum diyorum sana ya.
Peki ben istiyorsam ne olacak?
Elinin kö körü olacak.
İstemiyorum istemiyorum diyorsun ama yanımdan da ayrılmıyorsun.
Git. Ne alakası var ya? Beni bak çok kötü yapacağım seni ha.
Bari bu kadar aşık olduğunu belli etme be kızım.
Ya vallahi çıldıracağım şimdi ha.
Çıldıracaksan git. Git o zaman. Gidemezsin ki.
Nereye gidiyorum?
Hadi.
Gidemedim. İyi, gitmeyeceğim ya. Ey burası. Hava da güzel. Ben seviyorum buraları. Ne var? Babamın teknesi burası. Bunlar falan hep benim yani. Sen de benim bir çalışanımsın. Ne diyorsam onu yapacaksın. Saygılı olacaksın bana.
Of, benim de karnım acıktı ya. Gidip bir şeyler yiyeceğim. Sen de kalk bir işini gücünü hallet ya. Zaten akşam Salih Kaptan'la konuşacağım.
İyi git konuş ya. De ben gerisine karışmıyorum yani.
Çok korktum Zarife. Ne yapacağım şimdi ben?
Bence biraz korksan iyi olacak.
Ben gidiyorum.
Neye git? Ya ben yokken babamı bulup da konuşursa bu? Of ya! Dur tamam, ee, ben de acıktım aslında, geliyor.
Ee, karnım aç diyordum. Hiçbir şey yemedim.
İştah mı bırakıyorsun sen insanda?
Ya ben anlamıyorum ki. Neden babanın öğrenmesinden bu kadar korkuyorsun?
Babamın öğrenmesinden korkmuyorum. Sen anlamıyorsun nasıl. Ortada babamın öğreneceği bir şey yok.
Yani şey diyorsun. Sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun öyle mi?
Vallahi ortada gelin yok da kendi kendine güvey olduğun kesin.
Tamam. Tamam o zaman. Bak gözlerimin içine söyle.
Ne söyleyeceğim?
Beni sevmediğini söyle.
Söylerim.
Hadi söyle.
Ya tamam ya, oyun mu oynayacağım ben seninle? Yemek yiyorum ben.
O zaman bana mantıklı bir açıklama yapacaksın. Neden babanla konuşmamı istemiyorsun?
Sen babamla konuşunca babam sana ne diyecek hiç düşündün mü? Sen benim kızımı ne zaman istemeye geliyorsun diyecek. Senin verecek ne cevabın var? Var mı bir cevabın?
Ya kızım amma abarttın be.
Lan abartmıyorum, öyle olacak diyorum sana ya.
Bak ben senin gönlün rahat olsun istiyorum. Seni de tanıyorum. Ya babanın haberi yok diye şu an burada bulunmaktan rahatsızsın.
Neydi o benim sorunum. Ben babamla konuşurum ama şimdi değil. Hiç zamanı değil ya.
Ya sen ne inatçısın. Ama biliyorsun ki ben de inatçıyım. O yüzden bulduğum ilk fırsatta gidip babana seni sevdiğimi söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim.
Söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim.
Söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim ya. Söylemeyeceğim. Bu Zeyno'yla Barış herhalde yine görüşmeye başladılar.
Herhalde. Ama Barış'ı biliyorsun. Bir gün diğerini tutmaz.
Ama Zeynep başımın etini yemesin de Barış diye. Yatıyoruz Barış, kalkıyoruz Barış ya.
Oo bizim patron geliyor. Bakalım temizlediğim ağları beğenecek mi?
Lan yalancıya bak, ben temizledim bütün ağla.
Aşk olsun Zarife ya. Seni benim mi var?
Var canım bir kere. Dur ben babama söyleyeyim bu ağları ben temizledim diye de postalasın seni.
İyi ben de seni sevdiğimi söyleyeyim o zaman.
Lan yok lan manyak mısın? Yürü git lan başımdan.
E, yürüyorum zaten.
Evet dur onu demedim yani öyle demek istemedim.
Selam kaptan.
Ha.
Ya sana bir şey söyleyeceğim.
Ee, baba balık nasıl geçti?
İyi geçti. Oo, vay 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 vay. Oo, beyefendi.
Vay be.
Sen bu işi çabuk öğreneceksin gibi görünüyor. Tertemiz olmuş ağlar filan.
Ee, sayende kaptan.
Şaşırdım vallahi. Zarife, sen yardım etmedin değil mi?
Yok baba, ben etmedim. Her şeyi kendi yaptı. Çok becerikli.
Zarifeciğim beni şımartıyorsun ama.
Bu gidişle iki güne kaptan olmasın başımıza bu?
Olur mu oğlum? Yetenek önemli bir şeydir ama üstünde çalışmak ister. Sebat etmek ister. Deniz kıskanç bir kadın gibidir. İlgi ister.
Deniz bile ilginin karşılığını balıkla veriyor. Ama bazıları hiç ilgiden anlamıyor.
İyi baba biz gidelim mi?
Ha?
Gidelim mi?
Ha gidelim gidelim. Ben de üstümü değiştireceğim. Şu balıkları da restoranta bırakayım. Bana bak, sabah erkenden burada olacaksın ha. Sabah geç kalmak yok ha.
Merak etme kaptan.
Erken geleceksin. Hadi bakayım.
Yarın sabah erkenden yanındayım.
Hadi eyvallah. Ne ettiniz siz bakayım ha?
Direnmenin faydası yok yabancı çiçeği. Ben bombayı er ya da geç patlatacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.